Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, Udu hindi propolisli macunumuz gördü, gördüğünüz gibi içinde bal var, zencefil var, zerdeçal var, çörek otu var, udu hindi var, keçiboynuzu unu var, nane var, okaliptüs yağı var. Bu e, gribal enfeksiyonlarına mükemmel derecede iyi geliyor. Soğuk algınlığına çok iyi geliyor. Koronavirüslerine karşı mükemmel derecede etkili. Bu macundan sabah, öğlen, akşam birer tatlı kaşığı yediğiniz takdirde vücudunuzda oluşabilecek her türlü enfeksiyon, enfeksiyonlarda, iltihabik rahatsızlıklarından mükemmel derecede korunmuş olursunuz. Macunumuzu da şöyle şişeler halinde satıyoruz. Tamamen doğal, keçiboynuzu pekmezi, bal, polen ve propolis içermekte. Dileyen olursa da e, kargoyla yollayabiliyoruz. Herkese şifalar olsun. Tekrardan şayet e, kendiniz oluşturmak isterseniz de bal, keçiboynuzu pekmezi, zencefil, zerdeçal, çörek otu, tarçın, bir de udu hindi ve propolis koyuyorsunuz. Bu şekilde karıştırıp kavanoza koyup ailece tüketebilirsiniz. Herkese şimdiden şifalar olsun. Hoşça kalın. Numaramızı verelim bu arada: sıfır beş yüz elli dört sekiz yüz on dokuz yetmiş sekiz otuz bir. Ada Bitkisel Ürünler.